Babamızın kayınbiraderi.
Amca.
Değil. O kardeşi babamız.
Ah. <laughs> Kayınbiraderi.
Amcamın, o, neyse girmeyeyim o konuya. Buyurun.
Babamızın.
Bulursunuz bunu, bulursunuz bunu, bulursunuz. Babamızın kayınbiraderi.
Dayı.
Dayı! Tamam. Bunlar küçük heyecanlar, rahat atlatacağını düşünüyorum. Ve bir taraftan da şu şuurdaki hızınız beni mutlu etti. Çünkü biraz böyle o eski kelimelerden çokça var. Azıcık naftalin kokuyor bu sorular. Bakın mesela şöyle bir şey var. Endüstriyel sözünün Arapça kökenli eş anlamlısıdır efendim. Endüstriyel. Lütfen dikkatli olalım. S'ler tıslar. Saygıdeğer <laughs> izleyenlerimiz. Alalım mı?
Harf alayım ben, evet.
Aldık bir tane. Bir tane harf. I. Endüstri. Neydi onun eş anlamlısı yine Arapça kökenli?
Sanayi gibi, evet.
Sanayi. Çok güzel. Endüstriyel bu çıkmıştır karşınıza. İlla ki aynı kökten, sanayi kökünden. Ama farklı ekler aldığı için dizilimi farklı.
Bir harf daha alayım ben.
Ah, aldık mı bir harf daha?
Evet.
Bir tane ipucum var da reklama girer.
Bilmediğim bir kelime mi acaba benim?
Kesinlikle karşınıza çıkmış bir kelime. Evet, eski ve naftalinli ama kesinlikle karşınıza çıkmış bir kelime. Kökünü buldunuz zaten, sanayi.
Evet.
Öyle okusanız çıkmaz mı? Nedir?
Sınai. <laughs> Sözünü düşünemişim.
Sanayi. Nihan Hanım, bazen tek lazım olan şey cesaret.
Evet.
Tamam. Durdurduktan sonra bir de 30 saniye süre var. Onu da unutmayalım. O da kullanılabilecek bir yöntem. İki tane harf alma hakkımız kaldı. Hadi harf almadan cevap vermeye devam. Buyurun gelsin. Açık arttırmayla yapılan satış.
Mezat.
Çok güzel. Altı harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Gerekirse bir küçük yardımım da olacak. Lepra da denen bir cilt hastalığıdır efendim. Cilt hastalığı. Söndürülmüş.
Egzama.
Hayır, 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 hayır.
Değil.
Biraz daha büyük bir yangın bu ama mesela özellikle ülkemizde söndürülmüş.
Cüzdan.
Neydi efendim?
Cüzdan.
Buyursunlar. Sayın Türkan Saylan sayesinde. Buyurun gelsin yenisi. Kendi çıkarlarından vazgeçme, fedakarlık. İki kelime birleşik yazıldığı da sık görülür.
Özveri.
Nedir? Nihan Hanım alıştı.
Özveri.
Nihan Hanım hadiseye alıştı. Artık harf almıyor. Ve çok daha hızlı. Dikkatinizi çekerim. Teselli bulmak tek kelime illaki mastarla bitmekte. Haydi Nihan Hanım.
Teselli bulmak. Virginia Woolf'u hatırlayın. Hatırlamayın. O çünkü pek bulmuyor.
Yok, onu hatırlarsam olmaz, evet.
Evet. Ben de buncacık şeyle işte ne yapayım?
Yetinmek.
Yetinmekten çok beni biraz teselli etti. Beni biraz
Harf alacağım herhalde.
alalım bir tane.
Evet.
Aldık bir tane, durdurduk değil mi? Durdurduk. Gerisi gelir çünkü.
Avunmak.
Avunmak, keşke almasaydık, bir şey olmaz.